Herkese merhabalar, günaydınlar. Bugün Burak'la birlikteyiz. Burak eski adayımız. Daha önce ders yaptık kendisiyle. Direksiyon sınavında birlikteydik. Değil mi Burak?
Evet.
Burak bugün derse geldi. Şimdi biz iki dersimizi yaptık. Ufak bir mola vereceğiz. Burak ilk oturduğunda arabaya dedim ki nasılsın? Çok pişmanım dedi. <laughs> Neden dedim. Kendisi anlatsın size. Ne dedin Burak? Ne düşündün?
Sınava girdiğimde ilk baş hocalarımı dinliyordum ama daha az dinliyordum. Biraz hep kendi bildiğimi yapıyordum.
Değil mi? Çünkü araba kullanmayı da biliyorsun bu arada.
O yüzden evet.
Bildiğin için bir özgüvenin var. Ben yaparım, ederim, değil mi? O düşünceyle geldin.
Evet, ondan.
Sınava da öyle girdin.
Sınava da öyle girdim.
Ufaktan bir de güzergahı öğrenince dedin ki tamam ya ben bu işi yaparım dedin.
Ben bunu yaparım dedim.
Kendine güvendin.
Evet.
Ben senin gibi düşünen adaylardan çok bahsediyorum zaten, biliyorsun. Sen de beni takip ediyorsun.
Evet.
Ne diyoruz? Fazla özgüven yanılgısına düşmeyelim. Evet, araç kullanabiliriz ama sınav parkurunda dikkat etmemiz gereken şeyler var.
Acele etmeyelim.
Bunlardan bahsediyoruz hep ve özellikle de acelenin bizi yakma durumundan bahsediyoruz. Benden sürekli duyuyorsunuz ama Burak arkadaşımızdan duyarsanız bence daha etkili olabilir. Ben öyle düşünüyorum. Değil mi Burak?
Evet.
Ne yapsınlar? Acele etmesinler.
Acele etmesinler. Hocalarını dinlesinler. Dersleri aksatmasınlar.
Değil mi?
Evet.
Bunlar önemli bilgiler.
Ben yaparım hissine kapılmasınlar.
Evet.
Sınavda ne olacağı belli olmuyor zaten.
Her zaman temkinli davransınlar.
Evet.
Düşünmeye zaman var, değil mi?
Evet. Bayağı zaman kalıyor.
Düşünüp de hareket etsinler. Evet, güzel mesajlar. Teşekkür ederim. Bir dahaki sınavda inşallah yine birlikteyiz. Başarılar diliyorum şimdiden. Şimdi daha temkinli davranacaksın. Ben buna eminim. Zaten şu an turlarımızda da bunu bana gösterdin. Vitesini 3'e 4'e atmayarak. Teşekkür ederim. Tekrar başarılar diliyorum.